Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi iki Ekim Elazığ programı ile alakalı bir araya geldik tekrar. Bol şanslar dileyerek başlayalım güne. Güzel bir gün sizinle olsun diyerek birinci koşu itibariyle başlayalım. Bugün yedi koşu var arkadaşlar Elazığ'da. Birinci koşu boş koşu, yedili plase ayağı. Dolayısıyla orasında ikili ve yedili plaseler için önceliklerimizi orasının içinde belirteceğiz diyerek başlayalım. Ama önce hemen kanala abone ol butonuna tıklarsanız ve kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu şekilde birbirimize de daha rahat ulaşabileceğiz arkadaşlar diyerek kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Ve e, videoyu da hemen beğenirseniz çok güzel olacak benim için diyerek birinci koşu itibariyle başlıyoruz arkadaşlar. Elazığ birinci koşuda arkadaşlar benim önceliğim e, bugün Ekürler'den e, Kadıköy Güzeli, üç numaralı Kadıköy Güzeli e, kazanma e, şansı en e, yüksek safkan e, olacaktır benim e, görüşüm. Yani yedili plase için e, tek de düşünülebilir. Aslında ekürü avantajı da var tabi burada. E, ama rakip olarak e, ben e, beş numaralı Steel Father ve bir numaralı Grid Hops isimli safkanları e, düşündüm. Ben e, burası için hani ikili bahis e, diye düşünülen olursa ben önceliğim dedim ki e, üç numara, e, arkasından beş ve bir numaralı safkanlar olarak e, bir değerleme yaptım arkadaşlar deyip ikinci koşuya altılı ganyanın ilk ayağına gelelim arkadaşlar. İkinci koşuda burada benim önceliğim bir numaralı ekürlerden bir numaralı Melis Hanım olacak. İki tane e, e, kötü böyle yani kötü demeyeyim de e, çok vasata yakın yarışı var ama ben e, şunu söyleyeyim, kendini unutturdu. Bu böyle yarışlarda çok çok iyi koşan bir safkandı. Bu mesafeleri de koşan safkanlardan. E, bugün e, biraz unutuldu gibi. E, gerçi plaselerden e, yazılıyor ama e, ben e, öncelik e, olarak yazılması gerektiğini düşünüyorum. Burada e, on bir numaralı The Patient isimli safkan e, bugün çok gerilerde veriliyor. Ben hazırlıklarını çok beğendim. E, yani e, bu mesafeye baktığımızda da mesafeye en yatkın safkanlardan bir tanesi gözüküyor arkadaşlar. Bugün çok geride veriliyor. Bugün ciddi bir e, sürprizle başlatabilir e, altılı ganyanı diyelim. E, sonrasında beş numaralı e, Betulla isimli safkan çok güzel bir yarışı vardı bence. E, gayet de formu devam ediyor. Yazılması gerekir. üç numaralı Castle Fairy e, Safkan'da e, Ferit Yardımcı'yla bence e, bugün e, en büyük avantajı Ferit Yardımcı olacak. Biraz kiloda dezavantajı olabilir belki ama e, yine de bence yazılması gerekir diyorum. Son olarak da yedi numaralı Lady Artemis isimli safkanı yazdığımızda burası yeterli olacaktır. İkinci koşuyu tekrarlayacak olursak arkadaşlar bir, on bir, beş, üç ve yedi şeklinde bir sıralama oluştu bende. Deyip üçüncü koşuya geldim. Üçüncü koşuda arkadaşlar benim e, buradaki bin iki yüzde e, önceliğim şöyle diyeyim. Burada biraz daha hani önde e, çok rahatsız edenin olmayacağını düşündüğüm bir e, durum var burada arkadaşlar. iki numaralı, şey üç numaralı Keçikan e, biraz yalnız kaçacak gibi, sanki çok fazla hani e, sıkıştıran e, at olmayacak gibi burada e, sanki e, benzer stildeki safkanlar, yani e, takip yapanlar var, bekleme yapanlar da zaten var ama sanki tek başına kaçacak gibi. Dolayısıyla burada öncelikli yazılması gerekir derim. Bir çırpıda bitirebilir. E, kilosunu da aldanmayın derim. E, burada öncelikli yazılması gerekir. E, bir diğer e, safkan e, şöyle diyeyim, e, onu rahatsız edebileceğini düşündüğüm tek safkan aslında burada on numaralı e, Slying Stone e, isimli safkan. E, bu e, safkan da e, öne düşüp e, sert kaçmayı seviyor. E, ama e, Elazığ'a ilk defa geliyor. İlk defa kum koşacak. E, bundan dolayı e, nasıl koşacağı e, biraz hani muamma olabilir ama e, eğer Keçikan değil de e, bu safkan e, kafayı alırsa bu safkanın da dinç e, bir şekilde hazırlıkları e, eksiksiz, yani öyle gördüm ben. E, yarışı bitirebilir bir çırpıda. E, ben e, dolayısıyla burada öne düşmeyi seven iki safkanı aslında öncelikli muhakkak yazılması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Sonrasında sekiz numaralı e, Tekdemir Kır. Ya Tekdemir Kır bence bu e, grup için e, zaten mecburen yazılması gereken safkan diye düşünüyorum. E, birçok yerde de gezdirildi. Her yerde de aslında başarılı yarışlar koştu. E, burada da e, her halükarda yazılması gerekir. Sonrasında iki numaralı e, Batı Mert e, geç kalmaz ise bugün onun da şansı var. Ama birazcık gecikecek gibi e, geliyor bana kilodan dolayı da biraz. Ama yine de yazılması gerekir diyorum. E, dört numaralı e, Regal e, bu safkan da e, yani geç kalmaması durumunda, yani e, öndeki safkanlar e, arayı çok açmazlarsa uzun e, Elazığ virajından sonra e, geç kalmazlarsa e, devreye gireceklerdir. Ve son olarak da yedi numaralı Windy Hill isimli safkan burada yazılmalı derim arkadaşlar. Yani sıralamayı tekrarlayacak olursak üç, on, sekiz, iki, dört ve yedi şeklinde bir sıralama oluşturdum ben burada arkadaşlar.
Geldik dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda e, arkadaşlar burada ben beş numaralı Saft isimli Safkan e, son e, iki yarışını e, yani bir aksiyon alamadı ama benim aklımda kalan bunun kazandığı bir yarış vardı. Çok güzel, çok enteresan bir sprint atmıştı. E, o zamanki e, mesafeye de yakın bir mesafe şu anda. Yani bence sonlarda en sert gelecek safkanlardan bir tanesi olacaktır. beş numaralı Saft burada e, öncelikli yazılması gerekir arkadaşlar derim. Burada da altı numaralı Karlı Rüzgar sanki tek başına kaçacak olan safkan gibi gözüküyor. Öne düşmeyi seven, yani önde kalmayı en fazla seven, en fazla direten safkan burada. altı numaralı Karlı Rüzgar yani bir çırpıda bitirebilir mi? Niye olmasın, yaptığı bir yarış var. Bu mesafeye de koşuyor. Burada yazılması gerekir derim. Bir numaralı Çılgın Heme bugün çok favori zaten. Bugünün en ağır favorisi gözükecek büyük ihtimalle Ferit Yardımcı'yla. Sonlarda etkili olmaya çalışacak. Çok geride beklememesi durumunda o da devreye girecektir zaten. Ve son olarak da üç numaralı Yusuf Kaptan eklenirse burası yeterli olacaktır. Tekrarlayacak olursak dördüncü koşuyu arkadaşlar beş, altı, bir ve üç şeklinde bir sıralama oluşturdum ben. Geldik beşinci koşuya. beşinci koşuda arkadaşlar burada benim önceliğim e, yani e, bu mesafeye en iyi koşan, yani normal şartlarda baktığımızda biraz kilosu ağır da olsa iki numaralı Mozart e, diyorum arkadaşlar. Mozart son yarışlarını bence çok e, dikkate almak e, hata olur. Bence bugün öncelikli yazılması gereken safkan olacaktır burada. E, altı numaralı Anadolu Kaplanı e, iki yarış böyle bir e, sallantıda bir yarışı oldu ama mesafeyi en iyi koşanlardan e, ikincisi de bu safkan. E, yani e, bugün Enes Atlamaz'la e, yani e, bir şekilde e, yarışın içine sokacaktır. E, yani yarışseverler de inşallah atlamaz bu safkanı diyorum. E, altı numaralı Anadolu Kaplanı da yazılması lazımdır diyorum. Son olarak da dört numaralı Rotarektör isimli safkan yazılırsa burası yeterli olacak. Bugün zaten Rotarektör favori çıkacak büyük ihtimalle. E, ama burasını dediğim gibi e, iki, altı, dört şeklinde e, bir sıralama oluşturdum ben. altıncı koşuya geldim. altıncı koşuda arkadaşlar e, Önceliğim benim e, yine e, öne düşmeyi seven bir safkan. Biraz da hani e, inatçı, e, o inadı bazen hani ters tepebiliyor. E, şöyle diyeyim, e, çok direttiği için e, yıpratabiliyor kendini. Ama bugün sanki çok yıpranmayacak çünkü burada da çok diretecek bir safkan görmedim yanında. yedi numaralı Mistura e, bence öne çıkıp e, yarışı bitirmek için e, bir çaba sarf edecek ve e, ciddi de bence şansı var. Öncelikle yazılması lazım. altı numaralı Karen Ross isimli safkan bugün favori zaten. E, güzel yarışları var. İki tane çok güzel yarışı var hatta. E, o da yazılması lazım. Ve son olarak da üç numaralı Angel isimli safkanı yazarsak burası yeterli olacaktır diyorum. altıncı koşuyu tekrarlayacak olursak yedi, altı, üç şeklinde oluştu. Son koşuya, altının son ayağına geldik. Benim bankom burada arkadaşlar. Ondan önce tekrar e, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Onu da tekrar hatırlatayım. Videoyu da beğenirseniz onun için de çok mutlu olacağım diyerek e, ben e, buradaki e, yedinci koşudaki benim e, bankomu söyleyeceğim. Ben e, tekrar Elazığ'a döndü. E, şartlı beş yarışta mesafesine de e, hatta döndü. E, en iyi koştuğu mesafe. E, yani bu tip rakipleri değil, çok daha üst e, sınıf rakipleri dahi alt etmiş bir safkan. Burada bence günün e, bankosu olacaktır. Ben yanına e, at yazmayı düşünmüyorum diyerek buradaki iki numaralı Akdağ Fırtınası'nı ben günün bankosu olur diyorum arkadaşlar. E, günün kapanışını Yusuf Cengiz de e, Akdağ Fırtınası yapar diye düşünüyorum. E, program e, benim için bu kadar arkadaşlar. Herkese tekrardan bol şanslar diliyorum. Tekrardan e, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videoyu da e, beğenirseniz ona da çok mutlu olacağım diyerek e, bol şanslar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.